Jiggle jiggle jiggle.
Open the lobby.
Lobby is open nigga.
Barış peki bugünkü toplantımızda söyleyeceğin ırkçı cümle ne abi basketbol insanlar hakkında?
<laughs> Basketbol insanlar.
Wisdom'ım henüz yeni bir kelime üretecek kadar genişlemedi. Basketbol insanları, fazla pişmiş insanlar. Yenisi bulunur illaki.
<laughs> Barış Çinli olarak geliyor sonra siyahiye dönüşüyor.
<laughs> Harbiden.
<laughs>
Öyle ya, peki sen niye Meksikalısın?
Elasmianos, Mexicos, Peperos.
Şenol'u beklerken olur gibi abi ya.
Abi hırsızlık bu kadar zor olmamalı ya.
Bu ne? <laughs>
Ya ne diyorsunuz ya Allah aşkına?
Lan Emre burada.
Evet.
Seya.
Merhaba.
Merhabalar.
Ready up nig.
Herkes buradaysa abi ready'lerimizi verelim.
26 levelde C4 açabiliyormuşuz.
Hı hı.
Bana ne amına koyayım.
Allah!
Yavaş.
Ananı.
Kanka matkapla camımı kıracan.
Aa dur, şurada cam var.
<laughs>
Yok, matkap uçtu ya. Şeyi aldım, matkap içinden uçtu. Evet Alihan.
Ney?
Bendim.
Neyse o zaman yapacak bir şey yok.
Kır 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 vur kır parçala. Getiriyorum dur matkap getiriyorum.
Lan. Oğlum benim çantama ne oldu?
Şeyi aldım, matkap içinden uçtu.
Baylar ben kasayı deliyorum.
Nereden bulayım?
Gel.
Lay down, lay down you fucking...
K kart buldum. Yeşil.
Aa! You never catch me alive.
Ah taranıyorum.
<laughs> Beyler.
Lan.
Tarkov'dan daha iyi savaş mekanikleri.
Anahtar şey lazım, key lazım.
Ya K bende var, getiriyorum.
Getir. Benim çantam kayıp.
<laughs> Çantanızı kaybetmeyin beyler.
Aptal karı çantanı nasıl kaybettin? Barış öldü mü lan? Burada ters dönmüş çanta var.
Buradayım ben. Ölmedim.
Utility room'u arıyorum ben.
Benim olabilir.
Drillemiyorsunuz kasayı. Niye drillemiyorsunuz?
Diriledim kasayı. Şey lazım. Destroy the power boxes diyor.
Shortladım ben bir tanesine. Ben şu çantayı artık daha yok. Benim çanta nerede lan?
Şeyi aldım, matkap içinden uçtu.
Kasa açıldı baylar.
Burayı tutsana. Burayı tut.
Ben tutuyorum, ben buradayım.
Şey nerede?
Oğlum lockpick lazım. Lockpick verin.
Ben matkabımı arkada bıraktım.
Hayır ya. <laughs> Hayır ya.
Ne oldu lan?
Öldün mü?
Hayır ya. Volta geldi o bakım çanta patladı amına koyayım ya.
Anasını <laughs> satayım ya.
Çanta patladı, her yere dağıldı loot.
Barış şunu da götürsene.
Öbür çanta nerede? Hayır öbürü nerede?
Benim çantamı almayın lan dur. Bir oda daha buldum ben. Daha soyacağım.
Lan wire düşüyor biri. Bu kim? Hırsız mı var başka hırsız? Ali iyisin amına koyayım.
Çanta patladı diyorum, adam hala kasa diyor ya.
Ben de yardım edeyim ya, üzüldüm.
İyisin amına koyayım. Bütün mücevherler düştü. Neredesin? At key kardı.
Şurada bak, kapı da bu.
Kanka doldu galiba.
Ah.
Niye şu an?
Çantasında boş olan yer varsa kasada dolu.
<laughs> Dur sen rahat ol. Çantayı boşaltıyorum.
Kanka buranın hali ne?
Oğlum bu kim?
Kendi çantamı vurdum <laughs> yanlışlıkla.
Adamı içeri soktum beyler.
Vuramıyorum. Heh. Oğlum bu niye havada böyle?
Bana kasacıyı vurmam söylendi.
Ananı Ananı sikeyim, dışarı fırladım.
<laughs>
Eh.
Benim çantam kayboldu.
Al. Bunu al.
Nasıl kayboldu lan?
Görmüyor musun şu an bu çantayı?
Tamam da benimki de buradaydı.
Tamam al, bu senin olsun.
Alihan!
Kurtardı beni Şenol. Hayır canımı borçluyum artık.
Lan ne oluyor?
Araba ne taraftaydı, bu tarafta?
Müzik girdi.
Evet.
Evet.
Barış Kun. Barış Kun. Lanet olsun Barış Kun.
Alihan. Allah belanı vermesin Alihan senin.
Yine ne yaptım abi durduğum yerde?
İyilik yapıyorum yana bana bug'lı çantayı vermiş. Havada duruyor.
Evet. <laughs>
<laughs> Hiçbir şey sokamıyorum.
Let's go, let's go, let's go.
Baya.
Aa!
Biri lan resimleri çalabiliyoruz mu?
Evet ben resimleri çalıyorum ufaktan. <laughs>
Alihan resmi almış getirdi.
Ben sana sokmaya meraklıyım birazcık da.
Aa!
Oy.
Oy. Fare vurabiliyoruz mu?
Burada bir kapı daha var. Utility alt katta.
Aa fare buldum.
Alt katta utility var Yiğit.
İşte key kartı yanına bak. Şurada. Bu. Açılmıyor ama.
Bip bip bup bup bip bup bup. Niye açılmıyor kanka sence, elektrikleri kestik ya.
Ne kesiyorsunuz abi elektrikleri? Biz açıyorduk.
İyi şu camı kır.
Tornavida nerede?
Görmüyorum ha.
Abi alttakini kırman lazım.
Git.
Üstten nasıl zıplayayım?
Ha. Al.
Ya bu ne ya? Biz ne oynuyoruz?
Ammoyu nasıl topluyoruz?
<laughs>
Bu çanta düşerse ben alt F4 çekerim bu arada. Şuna baksana doluluğuna içine. <laughs> Toplayamayız bunu.
Lan polisler bizim arabadan mı çıkıyor?
O niye uçuyor oğlum?
Ya senin ben kafanı sikeyim ya. Daha yeni doldurmuştum çantayı.
Parayı mı çalıyorlar? Oğlum para azalmış. Çalıyorlar bu arada.
Aa 62 vardı 59 olmuş.
Yeet.
Nasıl kaldıracağım?
Elimi tut. Ne bileyim, elimi tut.
Aha.
Alihan! Alihan!
Parayı almadan
Kalkmayacağım.
Alihan!
gelmeyeceğim dostum. Parayı almadan gelmeyeceğim, lanet
Get up my nigga.
Aha,
olsun.
Bas şu gaza, lanet olsun, adam
işe yaradı. Ne
Ananı sikeyim.
gelmiyor.
oluyor oğlum, her şey dışarı çıkıyor. Cidden her şey dışarıda bu arada, toplayabiliriz.
Yetiştim, yetiştim. Oh.
Bu sefer de ben içeri girdim. Fuck.
Lan. <laughs> Tamam mıyız?
Haydi lanet olsun adamım, 72K.
Alihan, Alihan gel bir, Alihan gel bir.
Sen ki neredesin? Ha.
Lan hadi.
Takip et beni, takip et.
Ha.
Ya nereye götürüyor ya?
Başka bir arabayla mı gidiyoruz? Baylar bu beni öldürüyor farkına varmadan.
Baksana şey.
<laughs>
<laughs> Mermim bitti oğlum, hadi gidelim.
Oğlum kim sivil öldürdü?
Barış.
Alakam bile yok.
Beyler ten renginizi değişin ya, tanıyamıyorum. Güzel armorum var artık.
Minimum take 20.000 diyor. Yiğit Red Dot'um var.
Kolay.
Evet.
Kıskanır mısın sanmam.
Red Dot mu aldın lan zengin?
Şimdi
Evet, stealth yapalım, stealth yapalım, gelin.
Dümdüz camlar ateş etmeyin o zaman abi. Stealth yapıyorsak.
Tamam bunu sen mi?
silahları maskeleri almadan önce ortamı mı gözetleseydik?
Hepiniz aldınız değil mi?
Evet.
<laughs> Şimdi tornavidamı alayım.
Dirilli abi ne tornavidası?
Oğlum ses çıkar. Hani gizli yapıyoruz ya.
Ha, tamam. <laughs> Ne yapıyor ucube?
<laughs> İşe yaramıyor işin kötü tarafı.
<laughs>
Aa, böyle işe yarıyordur. <laughs> Buldum yolu.
Buradan makro ucubeye baksana.
<laughs>
Lanet olsun adamım, lanet olsun.
Kamera var, kamera.
Kameraya vurabiliyoruz mu?
Hayır hayır hayır, vurma.
Vurmadım.
Hop hop hop, biri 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 adam.
Biri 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 biri.
Telefonu götür. Aa.
Ben değilim, ben köşede duruyorum.
Alihan, Alihan.
<laughs> Yine mi ben? <laughs>
Lan.
Restart, restart. <laughs>
Dur ben normal bir
Tam görüyorum amına.
Herkes kel ve yürüyor ya tek başına.
yürüyeceğim. <laughs> Ben ve Nigalar.
Kapı açılmıyor. Heh.
İyi günler, ben ihtiyaç kredisi çekeceğim de.
Merhaba.
Evet, ihtiyaç kredisi. İhtiyaç. Evet.
<laughs>
Neye ihtiyacınız var?
<laughs>
Ben tornavidamı aldım giriyorum abi ya. Sizle uğraşamam. Biriniz gözüküyorsunuz. Kameraya ateş etmeyi deneyeyim mi? Aynı yerdeysin.
Deneme.
Tamam, denemedim.
Başka yerden bir giriş yok mu ya?
Bakalım. Yok gibi.
Üst kattan var, ben üst kattan giriyorum.
Ha, üst kat aynen.
Üst kata nasıl çıktın?
Yanında merdiven var. Ha, şurada.
Biri gördü.
Sivil.
O ne oluyor lan?
Lan.
Sivil, sivil. Sivilleri alıyorum.
Al. Bunu da al. Bul. Al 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 al.
Ya mouse'u ne yapacaksın? Amına koyayım 10 dolar bir şey ya.
Al al al. Al al al.
Kamera security diye bir oda var. Kimi gördü lan?
Alihan, Alihan.
Abi ben mekanda bile değilim anasını satayım.
Utility odası nerede?
Yine mi ben ya?
Utility odası nerede? Tamam ya.
İyi o zaman.
Baylar kadınlar tuvaleti boş.
Nerede abi? Lan Yiğit.
Şenol alır mısın? Çeşme suyu.
Yok hocam. He.
Hı.
<laughs> Yiğit.
Ben bunu arabaya götürürüm abi. Sence para eder mi?
Pamuk tarlalarına asacaksın onu.
Para et.
Bunu sen mi getirdin?
Lan.
Kalemliği.
Lan ne oluyor?
Evet. <laughs>
İyi götürüyorum abi. Ben lan ne oluyor? Monitör ne yaptı?
Geri attım.
Çalış Şenol.
Beni niye tarıyorsun oğlum? Gang member. Amına koyduğumun tornavidası.
Tornavida nerede lan?
Bu ne beyler?
Lan!
Neyin abi?
Buldozer geldi.
Oğlum sabotaj edildik. Alo.
Oğlum buldozer var.
Oo, buldozer var.
Montaj edilmedik, ben buradayım.
İyi, sana kolay gelsin kanka o buldozerle, ben gidiyorum.
Öleceğim, sıkıştım buraya. Alihan. Aa,
Balta alınmıyor mu ya?
Balta, balta. Baldur's Gate.
Aa.
Biri düşmüş.
birin düştüğünü nereden anladın?
Parlıyor.
Aa düşmüş.
Nasıl kaldıracağım? Aa, kaldıramam Şenol, kusura bakma, öyle bir yere düşmüşsün ki.
Diril verin, diril verin. Korona, midye, sahil.
Müzik olan mı?
Alihan bin, bin Alihan bin. Ben süremiyorum. Oyunun mekanikleri Tarkov'dan daha iyi.
Sivilleri infaz edin, sivilleri infaz edin.
Sivil buldum, kafasına sıkayım mı?
Tabii. Aa, düştüm. Adamların gözünü para bürümüş, para. Agalarını kaldırmıyorlar.
Get blinded by a blinding shield.
Kaldırılmıyor oğlum.
Bu şey The Weeknd'in şarkısı mı?
Evet. Blinding Lights direkt achievement'ın adı o.
Alın çanta attım içeriye.
Doldur ne doldur. Ben de bir şey yarıyormuş gibi gözükeyim şöyle. Aa.
<laughs> Bekle lan şunu.
Ama siz öyle abi hanımefendi öyle atıyorsunuz.
Lan bu ne?
Bana gelince.
Aha, aha attım lan içine.
Alihan tut.
At. Allah ah be.
Tamam bu çanta doldu.
Barış yakala.
O son para girmedi.
<laughs> Ne oluyor anasını?
Ne oluyor lan?
Get blinded
Yıldız
Bir şey
by a...
nigga bitch.
zorluyor baylar.
Lan Yiğit parayı çalmış kaçıyor.
Görüşürüz beyler. Götür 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 götür.
Oh!
Gir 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 gir.
Gelin gelin gelin. Alihan'a vurun, Alihan'a vurun. Beyaz kurtuldu.
Şuk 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 şuk.
Movie.
<laughs>
Movie. Robbery.
Muz.
Hırsızın sonu hırs hırs.
<laughs>
He.
Ha, kim sivilleri vurdu?
Oyunun ortasında sivilleri infaz edin duydum.
<laughs>
Yanlış <laughs> yanlış duyulmuş. İnfaz edin dedim abi. Ben nasıl infaz edeceğinizi söylemedim ki.
Ne yapsam, Çin işkencesi mi yapsın?
<laughs> Su damlatma sesi dinle.
Son map kansere benziyor. Oha, lobidekileri de oyuna davet edebiliyorum.
Beni niye davet ediyorsun oğlum?
Beni niye ettin ha?
Edebiliyorum.
Oğlum sen salak mısın? Pegasus Museum of Art.
Sessiz abi. Bu el.
Sessiz yapıyormuşuz. Hadi bakayım.
Aynen aynen.
Tamam, ben silahları almadan bir gidiyorum.
Selamünaleyküm işçi kardeş. <laughs> Şu tipe bak.
Arkadan geliş var mı lan tüfekle?
<laughs>
Şu en arkaya koşan bir şey biliyormuş gibi geldi. Ben onunla gidiyorum. Ne oldu? Lan lan lan.
Evet. Telefon şeyi bulun hemen.
Okut okut.
Heh.
Okuttum okuttum.
Dur oğlum dur.
Ben
Lazer var.
lazer mi var?
Niye?
Nasıl lan? Kim yaptı?
Nasıl lan?
Al.
Nom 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 nom.
Hemen seri restart.
Senin yüzünden değil mi Şenol?
Vallahi ne alakası.
Al şunu al. Şunu al şunu.
Ver, <laughs> ver. Sağ olasın.
<laughs>
Sağ olasın.
Lan biri çantamı çaldı.
Tamam,
Çekil
Ya oğlum.
gideceğimiz yer belli, haydi.
lan kel.
Haydi. Ben bir tornavida aldım kardeşim, fazlası gerekti.
Fazlası gereksiz.
Siz arkadan gidin, ben önden gideyim.
Kardeşim fazlası.
Şenol ne kadar sapıksın ya.
Tamam.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Allah Allah.
Kızın canı acımasın.
Evet. Çalış tornavida. Matkaplama matkaplama.
Bekleyin matkaplasın ne olacak?
<laughs> Stealth. Adam utanmasa kaynak atacak.
Adam lan adam soru işareti atıyor sağdaki Barış.
Oğlum adam utanmasa kaynak atacak, şuna bak.
<laughs> Lan yapma yapma, herkes soru işareti atıyor.
<laughs>
<laughs>
Agalarla stealth hırsızlık.
Hallettim. <laughs> Hallettim.
Agalarla stealth benim red dot'um var, ağlayın.
Yok kahpe.
Lan oğlum kaç mermi attın ya?
Helal.
Arkadan biri gözüküyor.
Beyler. Beyler sıkıştım.
Dur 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 Barış dur.
Evet.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Abi <laughs>
<laughs>
Evet.
stealth matkap mı yapılır abi senin? Senin ben kafana tüküreyim ya.
Literal. Dur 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 deyip çalan alarm.
Kapı niye açılmıyor?
Hadi bot.
Yok abi ya. Bu Barış da bir şey yapmaz ama yapayım. Hemen bozuyor ya.
Ben alakam bile yok.
<laughs>
Belki uyanmaz mesafede konuşma. Uzat ellerini sakince. Anlatayım nasıl.